Word'de yine en çok kullandığımız özelliklerden bir tanesi de madde işareti ve numaralandırma eklemektir. Madde ve işareti, işareti ve numaralandırma nedir? Herhangi bir liste, herhangi bir belli bir şeyleri adımlar halinde anlatmak istediğimizde kullandığımız bir yöntemdir. Mesela e, işte e, Rize'de yetişen meyveler. Bunu buradaki meyveleri sıralamak istiyoruz. İşte kivi, mandalina, üzüm, elma, erik mesela bu şekilde sıraladık. Bunlara madde işareti nereden ekliyoruz? Giriş sekmesinde paragraf kısmında gördüğünüz gibi burada işaretler var. İsterseniz buradaki hazır size sunulanlardan kullanabileceğiniz gibi yeni madde işareti tanımlama kısmı var. Buradan simgeden herhangi bir simgeyi de seçip buraya ekleyebilirsiniz. Resim düğmesine tıklayıp bir resim de seçebilirsiniz. Evet, şuradan hazır resimler var simgelerle ilgili. Ee, mesela şunu seçebilirsiniz. Ee, simgeyi seçip simgeyi ya da yazı tiplerinden herhangi bir yazı tipini, yazı tipinin ayarlamasını yapabilirsiniz. Yine soldan, ortadan, işte sağdan böyle bir hizalama ayarı yapabilirsiniz. Bizim en çok kullandığımız simge ve resimdir. Yazı tipini şunu seçtik diyelim. Yazı tipiyle ilgili bir simge geliyor. Bunu çok kullanmıyoruz. Simge veya resim düğmelerini daha çok kullanıyoruz. Bunun dışında hani madde işareti ekleyebildiğiniz gibi numaralandırmada ve yapabilirsiniz şu şekilde. Ya da yeni sayı biçimi tanımlama kısmından şurada sayı biçimleri var. Bunları düzenleyip yazı tipini ayarlayıp şu şekilde mesela e, sayı biçimini isterseniz siz de verebilirsiniz. Yine sağdan soldan ortadan bir hizalama yapıp şu şekilde de bir numaralandırma verebilirsiniz. Bu şekilde madde işareti ve numaralandırma verebileceğimiz gibi bir de şöyle bir şey var. Mesela Trabzon'un ilçeleri. Bunu daha sonra Rize'nin ilçelerini sıralayacağız. Yani iç içe bir sıralama durumu var. Bunun için ilk önce Trabzon'un ilçelerini yazıyoruz. Alt satıra geçiyoruz. Bir tab yapıyoruz. Tab tuşuna basıyoruz. İşte off, yine bir tab, Yomra, yine bir tab, e, Sürmene, Yine bir tab yapıyoruz. Araklı. Daha sonra Rize'nin ilçeleri diyoruz. Tab yapıyoruz yine. Çayeli, Pazar, Dere Pazarı mesela. Bu şekilde yaptıktan sonra e, seçiyoruz yazdığımız kısmı. Şurada iç içe e, listelemeler var. Bunlardan bir tanesini, size uygun olan bir tanesini seçiyorsunuz. Burada önemli olan her bir şeyden sonra bir tab olayına girmeniz gerekiyor. Mesela Of'un köylerini yapmak istiyorsanız bir, onun da bir tab daha içeriden yapıp işte Cuma Pazarı, başka ne vardı? Taşan Pazarı. Bu şekilde yapmanız lazım. Yomra'nın işte aynı şekilde tab yapıp onun köylerini, Sürmene'nin içine tab yapıp onun köylerini bu şekilde sıralamanız gerekiyor. Yani her bir ilk başta kullandığımız e, listeleme için bir tab yapmıyoruz ama bir alt, her bir alt liste için bir tab öne, yani o ilçeler için bir tab, köyler için de iki tab yapıp e, sıralama yapmanız gerekiyor. Yine burada da liste düzeyini değiştir derseniz, e, diyelim ki şunu seçtik. Şuraya geldik. Liste düzeyini değiştir derseniz şuradan mesela şu şekilde ayarlar ama bu şekilde bozulmuş olur. Ee, yine yeni liste stili tanımla diye bir özelliğimiz var. Bu şudur. Hani şuradaki her bir tab için, başlık için bir simge kullanılmış. Buna biz bir deneme stili diyelim. Birinci düzey için Times New Roman kullanacağız. Ee, punto dokuz olsun diyoruz. Renk işte mavi olsun. Madde işareti kullanacağız. Şuradan simge, bir simge ekleyelim. Birinci düzeyin simgesi bu olsun. Daha sonra diyoruz ki ikinci düzey. Ee, ikinci düzeyin de yine kırmızı olsun diyoruz. Yine simgelerden Şunu ekleyelim. İkinci düzeyin simgesi bu olsun dedik. Şöyle isterseniz kalın da yapabilirsiniz onu. Sonra üçüncü düzeyi belirliyoruz. Yine simge diyoruz. Burada da mesela saat simgesi kullanalım. Rengini yeşil yapalım. Şu şekilde yani kendi stillerinizi belirleyip bunları da Word dokümanınıza şu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Zaten açtığınız zaman da liste stillerinde sizin oluşturmuş olduğunuz stiller hemen aşağıda görüntülenmiş olur.